Merhaba arkadaşlar, ben Veysel Özdenk. Bugünkü videomuzun konusu Premiere Pro üzerinde bir proje kaydettik. Fakat daha sonrasında bu proje içerisinde kullanılan dosyaların yerini değiştirdik. Proje dosyamızı açtığımızda ise bu da ben bu dosyaları bulamıyorum diye hata verecek. Bu sorunu nasıl düzelteceğiz? Bununla ilgili bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Şimdi bilgisayar ekranına geçerek bu sorunu nasıl düzelteceğiz ona bir bakalım. Bilgisayar ekranına geldik. Şimdi Premiere Pro'yu açıyorum. Buradan daha önceki herhangi bir projeyi açıyorum. Daha sonrasında projeyi açtığımda ben bu dosyaların yerini bulamadım diye uyarı verdi. Fakat ben biliyorum ki bu dosyaların yerini biliyorum. Fakat proje daha önceden bu kaydedilmiş yerleri bulamıyor. Şimdi bu sorunu nasıl düzelteceğiz? Şimdi ben bu dosyalar nerede? İlk önce onun bir yerini bulayım. Evet, burada. Daha sonrasında şu uyarı ekranına gelerek Locate'i tıklıyoruz. Daha sonrasında ise benim daha önce kaydettiğim dosyaların linkini kopyalıyorum. Daha sonrasında en üst satıra yapıştırıyorum ve Search diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bulunan dosyaların başına tik işareti koydu. Diğerlerini sildiğim için offline all diyorum. Daha sonrasında ise projemiz açıldı. Evet arkadaşlar, ben sadece gösterme maksadıyla size bu şekilde dosyalara nasıl ulaşabileceğimizi, bu sorunu nasıl düzeltebileceğimizi gösterdim. Şimdi sırada ise Premiere Pro'da açtığımız bir proje var. Proje içerisinde kaybolan dosyaları nasıl bulacağız? Bilgisayar ekranına geçiyorum. Örnek olması maksadıyla sol tarafta dikkat ettiyseniz PC font bulma MP4 dosyasının başında ünlem işareti var. Bu dosyanın yeri bilinmiyor. Yine aynı şekilde şimdi bu ünlem işaretli dosyanın yerini nasıl bulacağız? Size onu gösteriyorum. Sorunlu olan dosyamızı farenin sağ tuşuyla tıklıyorum. Daha sonrasında ekranımıza şöyle bir menü geliyor. Menüde Replace Footgate'i tıklıyoruz. Daha sonrasında ise ben sadece size yine aynı şekilde söylediğim gibi gösterme maksadıyla bu kısmı çekiyorum. Farz edelim ki şu kanal oluşturma videosu bizim PC font bulma videomuz olsun. Kanal oluşturmayı tıklıyorum ve Select'e tıklıyorum. Evet, artık bizim PC font bulma videomuz kanal oluşturma videomuzla yer değiştirdi. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar. Premiere Pro üzerinden açtığımız proje içerisinde kullanılan dosyaları göstermelik de olsa yerlerini nasıl bulduğumuzu ve bu sorunu nasıl düzelttiğimizi gösterdik. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bana destek olmak adına bu videoyu beğenebilir. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.